Daha açık bir ifadeyle artık kaybedecek çok şeyimiz var.
Hiçbir şey sızmaması demek o şantajın yapıldığı anlamına mı geliyor?
Çok açık ve net söylüyorum. Bunun bedelini ödeyecek. Daha neler olacak neler.
Tayyip Erdoğan riskli gördüğü her seçim öncesi gözünü karartıyor.
Ülkemiz 2023 kavşağına yaklaştıkça bizim sorumluluğumuz da giderek daha çok artıyor. Ya Allah! Bismillah.
Herkesi tehdit ediyor Erdoğan. Rakiplerini, bürokrasiyi, iş ve sanat dünyasını ve en çok da halkını.
400 milletvekilini verin ve bu iş huzur içinde çözülsün. Cumhur İttifakı olarak hepinizi önümüze katarız ve gideceğiniz yere kadar kovalarız.
Rize'de Meral Akşener'i linç etmek istemişlerdi biliyorsunuz. Bu daha iyi günlerin diye seslendi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Aslına bakarsanız İYİ Parti Genel Başkanı üzerinden tüm muhalefete bir mesajdı belki de bu.
Gelin hanıma memleketim Rize'de görüldüğü gibi gayet güzel bir ders veriliyor. Ey TÜSİAD'ın başına gelen beyefendi, sen bize ders veremezsin. Dün bir, bugün iki. Ne oldu ki bu iktidara ders vermeye kalkıyorsun?
Cumhurbaşkanı Erdoğan Sezen Aksu'yu hedef aldı. Hazreti Adem'e dil uzatan o dilleri koparırız yeri geldiğinde, koparmak bizim görevimizdir diyor.
Aslında bu süreç eski Genelkurmay Başkanı Yaşar Büyükanıt'la Dolmabahçe'deki görüşmeden sonra başladı. 2007'deki bu büyük uzlaşıdan sonra Erdoğan'ın tam anlamıyla ekseni değişti. Artık herkese düşman gözüyle bakıyordu.
Niye hiçbir şey sızmadı? Türkiye'de hiçbir şey sır kalmıyor. Bu hiçbir şey sızmaması demek o şantajın yapıldığı anlamına mı geliyor?
Ülkenin yönetimine talip olduklarını söylemekten vazgeçmelerinin kendileri için daha iyi olacağını da hatırlatmak istiyoruz.
Erdoğan en önemli tehdit denemesini Gezi Parkı protestoları sırasında yaptı. Halkı korkutmanın seçmen üzerindeki etkisini işte o zaman gördü.
Şu anda evlerinde bizim zorla tuttuğumuz bu ülkenin en az %50'si var. Bunlar böyle. Bunlar çürük, bunlar sürtük.
Tayyip Erdoğan en açık tehdidini 7 Haziran 2015 seçimleri öncesinde yaptı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Gaziantep'te toplu açılış törenlerine katıldı. Halka seslenen Erdoğan, başkanlık sistemi için AK Parti'ye oy istedi.
400 milletvekilini verin ve bu iş huzur içinde çözülsün.
Sandıktan istediğini alamayan reis çılgına, ülke de kan gölüne döndü.
Ankara'da terör saldırısı sonrasında ve kamuoyunun nabzını tutuyoruz. Oylarımızda bir yükseliş trendi var. Memnun edici bir.
Sonuç geldi mi? Anket var mı?
Geldi tabii, var.
Gezi sonrası dönemde iktidarın ayrıştırıcı dili Türkiye'yi ele geçirdi. CHP başta olmak üzere muhalefet ise bu mücadelede yetersiz kaldı. Bunu fırsat bilen sarayın küçük ortağı Devlet Bahçeli de tehdit dilini benimsedi.
İhanet ve melanetin tam göbeğindesin. Ey Kılıçdaroğlu, hala farkında değil misin? Terörist Demirtaş'ın hasretini ziyadesiyle çekiyorsan, Kavala olmadan yaşayamam diyorsan biraz daha devam et. Sonunda kanun yoluyla onların koğuşundaki boş bir ranzaya sen de kapağı atarsın.
Erdoğan korkutma konusunda her yolu deniyor. Mesela halkını davalarla tehdit etmekten geri durmuyor.
Soru şu, diyor ki insan hakları örgütleri 100 bin kadar vatandaşın sadece size hakaret etmekten soruşturma geçirdiğini söylüyor diyor. Cevap, benim hakkımda açılmış böyle davalar falan yok. Bakın sizi de aldatıyorlar. Siz de bunlara inanıyorsanız siz bunların kaynağında araştırıyor musunuz? Biz ne yaptık? Bunları kaynağından araştırdık. 2014'te başlıyor ilk seçildiği yıl. 2015, 2016, 2017, 2018, 19, 20. Rakamlar 662, 7216. 2016'da 38.254. Ertesi yıl 20.539. Ertesi yıl 26.115. Devam ediyoruz 36.046, 31.297. Kaynak Adalet Bakanlığı'nın verileri. Toplam rakam 160.000 soruşturma arkadaşlar.
2018 seçiminde Erdoğan dünya siyaset tarihine geçecek bir tehditle çıktı karşımıza. Kardeşi Abdullah Gül'ün adaylığını engellemek için evine helikopter gönderdi.
Değerli kardeşimle 40 yılı aşan bir dava arkadaşlığımız, dostluğumuz ve beraber çalışma mesaimiz var.
Siz o helikopterin hikayesini biliyor musunuz? Çat kapı helikopter iniyor. O sırada Sayın Gül danışmanlarıyla toplantı halinde çat kapı açılıyor. Adamcağız şaşırıyor, diyor ki ya haberim olsaydı sizi kapıda karşılar.
Ciddi mi ya? Ben bunu
Ya böyle bir şey var mı yani?
Ufuk Bey, ben bunun esprisini
Helikopter baskınının ardından Gül aday olmaya cesaret edemedi.
Polemik konusu olacak, onu bunu işte eleştirecek. Bu tip şeylerden de uzak durmak istiyorum.
Halkı korkutmak için mafyayı bile devreye soktu Erdoğan.
Dünyanın şah damarları kesilmişçesine oluk oluk hepsinin kanlarını akıtacağız kardeşlerim.
Sedat Peker o açıklamayı neden yaptığını da yıllar sonra Twitter'dan anlattı. Peker, ülkede korku iklimi yaratmak için silahlanın çağrısını yapmam ortak fikirdi. Oluk oluk kan dökülme çıkışını yapacağından haberdar değildik diyemezsiniz dedi.
Erdoğan 2023 hazırlıklarına hız verdi. Hedefinde CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve altılı masa var.
Utanmadan, sıkılmadan sokaklara döküleceklermiş. Meydanlara döküleceklermiş. Ya siz 15 Temmuz'u görmediniz mi? Nereye dökülürseniz dökülün. 15 Temmuz'da o sokağa dökülenlere bu millet nasıl dersini verdiyse siz de dökülün, siz de aynı dersi evvelallah alırsınız.
İYİ Parti lideri Meral Akşener, Erdoğan ve çevresindekilerin tehdit siyasetine papuç bırakmayan bir isim.
Kereste gibi adamların, kereste gibi yaşam formlarının, erkek demeye midem kalkıyor. Onların yüzünün ne iğrenç olduğunu, şuuratlarının ne kadar pis olduğunu ve her birinin ne kadar korkak olduğunu göstermeye beni vesile kıldın. Sana şükürler olsun Allah'ım.
Gelelim son seçim sürecine. Halkın aksine Erdoğan kimsenin sıkıntı çekmediğini savunuyor.
Evet, belki insanlarımızın alım güçleri yüksek enflasyon sebebiyle bir miktar düştü. Ama kimseyi işsiz bırakmadık. Aç bırakmadık, açıkta bırakmadık. Ekonomi önemli bir belirleyicidir. Ama asla tek belirleyici değildir.
Yine aba altından sopasını gösteriyor reis.
Türkiye'yi hak ettiği konuma ancak biz getirdik, biz getirebiliriz. Türkiye'yi Suriye'den de Ukrayna'dan da beter etmek isteyenlerin ellerini ovuşturduğu çok kritik bir dönemden geçiyoruz.
Halkın tenceresi boş, karnı aç ama krizlerden beslenen uzun adam kolları sıvadı bir kere. Anketlerde çalan alarm zillerini susturmak için yine seçmenini ve halkı korkutmayı seçti.
2023 seçimlerini mecliste Cumhur İttifakı'nın, Cumhurbaşkanlığında bizim kazanmamız şarttır. Daha açık bir ifadeyle artık kaybedecek çok şeyimiz var. Şimdi ise 2023'te yanlış bir tercih durumunda küresel yönetim ve ekonomi sisteminin en üst ligindeki yerimiz ile bu ligin lokomotif ülkeleri arasına girme fırsatımızı tehlikeye atmış olacağız.